Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Gelişme serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte hesap ile alakalı köy düzeni yapacağız. Bu videoyu çekecektim normalde. Ama şeyi bekledim arkadaşlar. Biraz daha böyle şu etkinlikleri halledelim diye bekledim arkadaşlar. Bu sebeple ötürü de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında Facebook grubumuz, Discord sunucumuz bulunmaktadır arkadaşlar. Etkinliklerimiz ve çekilişimiz de var şu anda. Karol küre çekilişimiz var. Apo sağ olsun kendisi yapıyor. Buradan ona çok selam yolluyorum. Öncelikle arkadaşlar bugün köy düzeni hakkında bir video çekeceğim. Hemen başlayalım öncelikle köy düzenlemeye. Şu an buradaki bütün ejderleri şunu bir video izleyerek tamamlayacağım. 26 dakikası kalmış. Arkadaşlar bakalım şimdi. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında çok söyleyecek bir şeyim yok zaten. Bugün köy düzeniyle alakalı bir video çekeceğim. Söylemiştim, Discord sunucumuza eski banlı üyelerimizden özür diliyorum. Hepsinin banını açtık arkadaşlar. Yeni bir sisteme geçtik. Discord sunucumuza da bütün eski üyelerimi, kemik kitlemi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum gerçekten. Bu sebepten ötürü benim haterlara karşı artık çok fazla bir nefretim de kalmadı. Çünkü onlar da haklı. Haklı oldukları çok taraf var. Bu sebepten ötürü de arkadaşlar onlara kesinlikle bir şey demiyorum. Diyemem de zaten. Şimdi başlayalım öncelikle. Öncelikle nereden düzen yapacağız hocam? Öncelikle bir şunu kaldıralım da. Köy düzeni arkadaşlar ilk baş böyle başladım. Burasını böyle tutmamın sebebi ilk yer olduğu için, hani ilk yer böyle olduğundan dolayı onu öyle koydum. Şimdi şuraya hemen şöyle bir doğa habitatı koyacağım. Ondan sonra şu deniz habitatını, abi çok karışık. Neden? Yer yok bir de. Şuraları açmam lazım. O da 25 taş istiyor. Yozlaşmıştan kasamadım. Şimdi hemen şöyle yapalım abi. Şu ufakları yan yana koyacağım. Ufakların arasında bir böyle çizgi olsun şöyle. Ufakların arası şimdilik böyle olsun abi. Bunlar biraz bir tık daha birleşik olsa iyi olur. Tamam, şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Şuradan mağazaya girelim. Dekorumuzdan şuradan hemen şunu koyacağım. Bu şekilde ilerleyeceğim. Doğa habitatını seviyorum. Belki oraya terra da tekrar koyabilirim ama doğa habitatı daha iyi geldi. Terra habitatını belki yanına koyarım. Belki değiştiririm, bilmiyorum. Çok değişken çünkü yer açıldıkça değişiyor abi her şey. Hemen mağazadan alalım, şöyle koyalım. Bu arada o küre videosunu tekrar çekeceğiz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde yemekleri de böyle koydum. Hani yemekleri dedim, hani çiftlikleri de bu şekilde koydum. Sıfırdan geçme serisine böyle bir arda arda bölüm çekmeyi normalde çok beklemiyordum ama farklı bölümler çekecektim de arkadaşlar. Geri gelecek pas ödülleriyle uğraşacağım yarın. Köy düzeni videosunu yüksek ihtimal sonra atacağım. Yeni gelecek pas ödülleriyle alakalı bir video daha çekeceğim çünkü. Hemen bir mağazamızdan şöyle geçelim tekrar. Ben bu düzeni arkadaşlar seviyorum. Böyle dağınık olmasından nefret ediyorum. Zaten diğer hesabımda da bir düzen yaptım. Bu arada kendi hesabımı Mehmet'e verdim. Mehmet oynuyor şu an.
Şöyle yapayım. Mağaza. Abi buna girmeyeceğim, hayır. Onu da kasmaya çalışıyorum bu arada, haberiniz olsun. Şöyle yapalım. Güzel. Mağaza 100. Şöyle. Mağaza. Tekrar böyle yapalım. Şöyle vurduk, güzel. Şöyle şöyle yapalım. Aynı şekil şöyle güzel bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Discord sunucumuz bu arada 366 üye oldu. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Klan alımlarımızı oradan yapıyoruz arkadaşlar. Onun dışında klan alımını ben şeyden yapmıyorum. Çünkü biz çok iletişim halinde kalıyoruz Discord'dayken. Biz bütün kişilerle iletişim halindeyiz o yüzden. O sebeple ötürü de devam yani Discord'dan. Şu oçu kim koyduysa bilmiyorum ama onu da bir dekor malzemesi olarak bence kullanabiliriz abi. Çünkü bir hata ya da bir kusur varsa o kusuru nasıl krizi fırsata çevirebiliriz mantığıyla düşündüğümüz zaman çok daha rahat bir sisteme geçiyoruz. Şu anda benim düzen bu şekilde. Buraya iki bayrak koydum. Normalde Zeus'un şeyini de alacaktım da bir ejderha besleme görevini yapayım abi hemen. Şöyle 15, 16, 17. Ben dünden beri de bu aptal görevle uğraşıyorum. Tamam, yumurtadan çıkartma görevimiz var da yumurtadan çıkartma görevini direkt şöyle şundan yapacağım, bakalım ne verecek. Siktir ya. Bir tane niye veriyorsun kanka? Aptal mısın? Of. Neyse, toprak ejderhamızı çıkartalım hemen, şöyle yerleştirelim şuraya. Salla gitsin abi, sat ya. Tamam şimdi. Bunu da nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum. Bazı şunu da şöyle koyamayız. Aha evet. This probably mantıklı abi. Şunu da şöyle yapalım mesela. Buraya da hemen şöyle bir dekor çekelim. Şöyle yavaştan mağazadan hemen hızlıca alayım. Taş alıyorum arkadaşlar. Çünkü taş en kolay alınanı. En kolay alınanı olduğu için de daha rahat alınıyor. Evet, ben oyunda bu tarz dekorasyonlara yapmaya bayılıyorum bu arada. Biraz daha dekorasyon açısından çok eksik oyun. Hani biraz daha çeşitlendirmeleri lazım abi. Ama önden sıkıntı yok yine yani. Şöyle açalım hemen. Mağazamıza tekrar girelim. Tekrar güzel. Şöyle ben video dışında bayağı uğraştım bu dekor işiyle bu arada arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz hani video dışında bayağı uğraştığımı. Bu ejderha da burada kalsın. Hani güzel bir dekor olmuş olduğu da. O da hiç yoktan iyidir abi. Şöyle dümdüz gideyim önce bir abi. O oraya koymayacağım bu arada. Hani buradan sonra buraya koyulmuyor çünkü. Habitat var. Habitatı belki bir tık daha şöyle taşı desem taşıyamıyorum. Çünkü orada bu piç var. <laughs> Hiç sevmiyorum onu. Çünkü delirtecek beni abi. Aşırı delirtecek gerçekten. Şöyle hemen yapalım. Şöyle hem buraya da bir set çekmiş olduk.
Güzel, tamam. Şu anlık böyle iyi. Belki bunların arasına biraz set çekebilirim. Hani şey olarak mesela şunu şuraya şöyle koysam. Şuraya bir set çekebilirsem çok mutlu olacağım sanırım. Şöyle. Yok bu böyle değil. Aha bunu böyle. Yok bu da böyle olmaz. Şöyle yapalım, yapışık olsun. Şuradan şöyle bir çekeriz. Mesela nasıl yapalım? Şunu şuradan şöyle çekelim mi? Hem arasına çekmiş oluruz. Ne yapsak, yapsak mı? <laughs> Public bir alanda. Abi çok komik. Ama şunu şöyle yapalım. Bu video bir tık belki sıkıcı olabilir ama köy düzeni yapıyorum arkadaşlar şu anda kendi hesabımda lütfen. <laughs> Diyeceksiniz ki erkek adam dağınık oynar. Hayır kardeşim, maskülen bir erkeğin Dragon City hesabı bile düzenli olur. Bitti. Maskülen demek disiplin, tertip, düzen, acı demek. Hadi bakalım. Ben bunu devam ederim bu arada. Şöyle yapayım. Şöyle tekrar yapalım. Beğenmezsem değiştiririm. Çok mühim değil. Habitatlar çok orantısız. Adalar çok orantısız. Clash of Clans'ta çok basit, basic bir mantık var. Ama bunda yok maalesef. O biraz canımı sıkıyor benim. Aslında bunun yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi daha iyi olur hatta. Şunu şöyle koyalım mesela. Bu ikisi birleşik olsa, hatta bu üçünü ben tek bir araya alsam. Hatta dur. Where is the fucking water elemental bitches? Şimdi bir dakika abi. Şöyle yapalım. Şuradaki water elementiyle bunu yan yana getireceğim. Şöyle yapalım mesela. Seni şuraya ben alabiliyor muyum? Çok güzel. Burayı halledeceğim arkadaşlar. Burayı tamamen aldığımda halledeceğim. Aynen bak. Şimdi 10 numara oldu kanka. Şimdi bu ikisi birlikte olursa daha iyi olur. Şöyle kapatalım hemen şurayı da. Yani yapmak istediğim şey çıtırdan yaptığım gibi bir şey oldu arkadaşlar. Aynen. Bu şu an gayet iyi abi. Şu an gayet iyi. Hiç sırıtmadı. Hiç sırıtmadı. Güzel. Buraya da 2-3 tane kristal atarız. Tamam. Şimdi abi şuradaki water'ı buraya alabiliyor muyum? Bir şunu şöyle hemen çekeyim şuraya. Mesela ilk kısmı şu güzel bir dekorasyon yapacaktım. Tamam. Mesela seni şuraya alabilir miyiz hocam? Hayır, çok ufak, çok büyük kalıyor ya. Uf, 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 uf. Hepsi bu ibne bozuyor ya. Çıldıracağım bu arada, az kaldı. Ya bu dekorasyon çok güzel gidiyordu bu arada da. Buraya bir şeyler uydurabilirim. Terra'yı şuradan çeksem. Terra'yı sığar mı buraya Terra? Burayı hiçbir habitat sığmaz. Onun yerine abi neyse Terra şimdi kalsın böyle. Böyle. Güzel, çok tatlı duruyor bence. Hatta orayı şöyle bir kapatsam mı? Orayı küçük küçük bir habitatla kapatsam mı ya?
Ya da şöyle yapsam nasıl olur mesela? Şunu şöyle şuraya koyup şuraya da bir Deus heykeli mi diksem mesela? Aa, yapsak mı? Bakalım abi. Nasıl duracak onu merak ediyorum. Ya durduğunu göremiyoruz. Tamam, ne şimdilik böyle kalsın. Şuraya belki bir şeyler koyarız ya da o ortaya koyabiliyorsak koyalım abi. Ya sığmaz ki bu buraya. Bu 9 seviye anasını satayım. Bu sığmaz buraya. Al at şöyle. Köyünüzün güzel durmasını istiyorsanız arkadaş. Alright, bir dakika. Köylü. Aha, aklıma çok iyi bir içerik geldi. Şimdi arkadaşlar böyle savaşlara geçelim çıtadan. Düzeni şimdi böyle kuracağım. Sen de şimdi şöyle gel abi şuraya. Aynı şekilde şuraya ufak bir tane belki su habitatı koyarım. Water habitatı ya da buz mu koysak bir ya, bilmiyorum ki abi. Ya da doğa koyacağım abi. Doğa daha tatlı gider. Hani yeşil su, doğa, cart. Şurada buraya doğa da sığmaz amına koyayım ya. Şaka gibi. Neyse. Şimdilik arkadaşlar savaşlarımıza geçelim. Bu köy düzenini şöyle şimdilik böyle bir ufak bir video yaptık. I do not understand will be with me and just like this more one thing. Evet, kuantum var. Bu arenada kuantum olması çok garip. Üstüne üstlük bir tane de titan olması çok garip. Niye böyle oldu? Yani herhalde oyun çok güçlendiğimi gördü. Artık kardeşim sen normal bir oyuncusun dedi ve bana güzel şeyler yolladı. Yaşam tüketme Soul Life yapalım. Dragon City ile alakalı yeni bir içerik fikri var arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi yaratıcılık. Bunu hemen aklımda tutacağım, bu videodan sonra yapacağım. Kaç dakika olmuş videoda bir bakayım. 10, 12, 10 dakika olmuş lan video. Şimdi bir dakika. Hayır ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Soul Life yapalım. Anlaşıldı. Bugün çok ilerleyemeyeceğiz savaşlarda. Biraz daha bekletmem gerekecek savaşları. Çünkü bayağı güçlü rakipler geldi. 35'likler geliyor artık arkadaş. 35'lik sudeler geliyor. Şöyle yapalım. Donut Nova. Bakayım. Facebook grubumuz açıklama kısmında bulunmaktadır. Come into my Facebook group arkadaşlar. Facebook'ta arkadaş eklemeniz için sizi oraya çağırıyorum. Gelirseniz çok güzel olur. Gelmezseniz canınız sağ olsun. Çok da önemli değil. Bu fotoğrafı çok takmayın. Gerek yok. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ucu ucuna bir el kaybettik. Yapacak bir şey yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Abone like atmayı unutmayın ve bye bye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.